Mustafa'nın kız kardeşi, senin de kızın Fatma. Kardeşinin ismini kızına vermişsin. Fatma bir canlı yayında, yani görelim Mustafa'nın kardeşini. Fatmacığım merhabalar canım.
Merhaba abla, kolay gelsin.
Teşekkürler, başın sağ olsun senin de.
Sağ olun abla.
Yani kolay değil, abin hayatını kaybediyor, hem de korkunç şekilde hayatını kaybediyor. Yani cesedinin bir bölümünü hayvanlar yiyor. İnanılmaz bir acı, bir ayda bulamıyorsunuz. Şimdi sen bana şunu söyler misin?
Evet.
Sevgili Fatmacığım, sen abin ölmeden önce 2015 yılında 3 ay boyunca abinle işte Şükran o evde beraber onlarla birlikte kalmışsın.
Evet.
Orada ama yani çok ciddi 2015 yılında bayağı bir şeye tanıklık etmişsin. Ne gördün? Bir söyler misin?
Abla Coşar vardı. <clears throat>
Coşar kim canım?
Reci.
Aa, gübreci geldi. Her gün gelip gidiyordu abla.
Şimdi şunu Şükran'la diyor abim hiç anlaşamazlardı. Anlaşırlar mıydı Şükran'la abin? Önce onu söyle.
Abla hiç düzenleri iyi değildi ben orada kaldıklarımda.
Hı hı. Kavga ediyorlar demişsin.
Düzenleri iyi olmayınca evet hemen kavga ediyorlardı.
Kavga ediyorlar mıydı? Sonra abin işe gidince Coşar diye biri geliyormuş.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Kim o Coşar?
Gübreci abla.
Gübreci.
Evet.
Ha evet.
Ay, senin abin işe gidince gübreci Coşar. Yazar mısınız arkadaşlar? Gübreci Coşar eve geliyormuş iddiaya göre. Gübreci Coşar eve Şükran'ın yanına neden geliyordu?
Bilmiyorum abla, her gün yiyecek getiriyordu torba torba.
Yani gübreci Coşar her gün Şükran'a torba torba yiyecek mi getiriyordu?
Ha evet.
Şükran da onu eve mi alıyordu?
Alıyordu abla.
Alıp ne yapıyorlardı evde?
Bir şey yapmıyorlar abla. Yiyip içiyorlardı. Ondan sonra yatıyorlardı.
Nasıl yatıyorlardı canım? Sevgililer mi?
Normal oturuyorlardı. Yok abla öyle değil. Abim de olunca abim yani fazla bir şey yapamıyorlardı.
Abin gittikten sonra ne yapıyorlardı?
Abla ondan sonra da bir şey yapmıyorlardı. İşte çay falan içiyorlar, kahve içiyorlardı. Yemek hazırlayarak yemek yiyorlardı.
Demişsin ki Şükran'ın yanına gelirdi. Şükran eve alırdı, kapıyı da kilitlerdi.
Evet.
Kapıyı kilitleyip bir odada baş başa mı kalıyorlardı?
Yok abla yanında oturuyorlardı da yanında bir şey yapmadı ama daha sonra yaptılarsa abla bilmiyorum. Beni ara komşuya gönderdiler bir.
Nereye gönderdiler seni?
Başka yere gönderdiler ama telefonun şarjı bitti.
Ha?
Başka komşuya gönderdiler beni yaylada.
Tamam. Komşuya gönderdiler seni, tamam.
Evet.
Senin evden uzaklaşmanı istediler. Doğru mu anladım?
Evet. Ha evet abla.
Şimdi Diyorsun ki ben inanıyorum ki abim Coşar ve Şükran'la ilgili bir şey gördü ve öldürüldü. Ne görmüş olabilir abi?
Evet. Ha, evet. Abla bence yakaladı yani. Onu da söyler diye öldürdüler. Öldürdü yani.
Yani 2016 kaç yılında öldürülüyor? 6 yıl önce.
2016.
6 yıl önce 2016'da öldürülüyor.
2016.
Darbeden sonra öldürülüyor zaten. Evet. 2015 yılında bunlara tanıklık ediyor. Zaten bir yıl sonra da öldürülüyor. Yani abin Coşar'la bu Şükran'ı birlikte gördü. Gördüğü için de daha sonra o yüzden ortadan kaldırıldı. Peki sence bunu kim yaptı?
Evet abla. Abla kayınları kendisi yaptı.
Peki kayınları neden öldürsün? Şükran mı onları azmettirdi? Ne dersin?
Bence abla para biraz para vardı. Para için onlar şey yaptırdılar yani.
Bir de şu iddiada bulun. Para meselesine geleceğim de Şükran'ın şimdi iki tane çocukları var galiba değil mi? Mustafa ile Şükran'ın.
Evet.
Biri kaç yaşında?
Evet.
Kaç yaşında annesi?
Biri 14 yaşında falan. Çocukları bize göstermiyor.
14 yaşında kız mı?
Evet.
Çocuklar bizi göstermiyor ki.
Kız. Oğlan kaç yaşında?
Oğlan da babası öldüğünde 3 aylıktı. Siz hesap edin.
Oğlan da 6 yaşında falan işte.
6 yaşında.
Ama oğlan,
Söyle Fatma.
abla oğlan ben abimle olmadığını düşünüyorum.
Abinden değil diyorsun. Bu ağır bir iddia.
Evet.
Coşar'dan mı?
Evet.
Coşar'dan olduğunu mu düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum abla.
Peki bir de DNA talebin varmış. Şöyle demişsin ekibe. O çocuğun abimden olup olmadığı kanıtlansın demişsin. Doğru mu?
Evet abla.
Peki abinle Şükran sürekli para yüzünden kavga ediyorlarmış. Hangi para, ne parası yüzünden?
Abla abim ölmeden önce diyordu ki 50 milyar bir yakın param var diyordu. Bir de yeşiller satınca 18 milyar bir vardı ablası da.
50 bin bir de 68 bin lira parası mı vardı bankada?
68 bin lira parası var.
Hı, yok abla kendi evinde 50 milyar vardı. Senin bir de geçilerden vardı 18 milyar bir de önce annem konuştu ya.
Hayır, onları bankaya mı yatırmıştı, paralar evde miydi?
Evdeydi evde.
Ha.
Evdeydi abla. Evdeydi.
Anlat Nermin Hanım, paralar neredeydi?
Paralar evdeydi.
Nakit olarak.
Tabii.
Ha.
Varı sattı, eve getirdi parayı.
Evet.
Dur Fatma bekle, annen konuşuyor, evet.
Davarı sattı, parayı eve getirdi.
Evet.
Hastaneye vardı, bana dedi ki anne dedi.
Ha.
Ağladı, niye ağlan oğlum dedim. Ne işimiz, paramız, pulumuz, her şeyimiz var, niye ağlan dedim. Ana dedi, hanım parayı istiyor, ne yapayım dedi. Ben dedim ki kız, oğlum dedim parayı, dedi ki dedim parayı al, bak gönüllü bozarlı. Parayı al git anan evine dedim. Gel 20 rahmetli bana, o hanıma.
O 50 bin lirayı mı istiyor? Hem hayvanların parasını hem 50.
Para, hayvan hep parayı tüm istiyor. Parayı tüm bir cuma diyor.
O sene traktör kasası.
Sonra mı senin yeğenin?
Evet. Ondan sonra kredi borcu vardı babasının. O da kapandı. İsim de verebilirim.
O isim vermeden söyle kimler?
İhsan dayımın Ersin var bir.
Hı.
Sedat demiş, kayınbabayım demiş. Kredisini musluğun parasıyla ödemişsiniz o demiş.
İşte
Abim kalkıvermiş gitmiş.
bunu dermide de konuşuyorlar.
Bunu
Bir şey söyleyeceğim. Sen abin Sedat'ın da bu işin içinde olduğunu düşünüyorsun. Ya da az önce dedin ki bak.
cinayeti işlememiştir ama o biliyor iki dudağının arasında.
Heh.
Ama yataklıktan o da gidecek. Yataklıktan o da gidecek, gitsin.
Bak sen az önce dedin ki sen siz konuşmazsanız ben sizin sırlarınızı ortaya dökerim. Ne biliyorsan söyle.
Söyleyemiyor ki.
O biliyor, Fatma biliyor.
Ben mi söylüyorum ben?
Ha.
Benim eşimi aramış sabahtan. Benim eşim gelin aramış.
Sedat abin mi aramış? Aa!
Gülkan Hanım, benim eşimi aramakta hakkın yok. Dün hem de kardeşim demiş ki 10 yıllık dokümanını çıkartırım demiş. Siz de çıkartacaksınız gelinin dokümanlarını. Ama buradan bunları unutmayın. Bunları yazın. Bunları yazın. Siz o kadar kallessiniz. O kadar yani bilgi yumağısınız. Yeğenim öldükten sonra olan herkes arkasını döndü. Anam neden gelemiyor koya? Utandığından gelemiyor. Utandığından.
Hakaret etme de arkadaşlar, Mustafa'nın videoları, görüntüleri var mıydı? Bir tane görüntüsü var, fotoğraflarından bir kare. Onları videosunu birazdan ekranlara getireceğim ama ben şunu merak ediyorum ya. Sevgili Fatmacığım, yani bu Coşar meselesini siz biliyor musunuz?
Coşar da var. Aşağı koyda bir de Şerabettin var.
Şerafettin.
Koyda bir de biz bunun bir de Karacıl'da.
Bir dakika, Şerafettin, Ümit, Coşar, yani gelinin bunlarla ilişkisi olur mu iddia ediyorsunuz?
Evet. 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 Hem de obanın evine gitmiş Şerabettin'in. Obanın kadınının tansiyonu yükselmişti. Obanın kadını ambulans çağırmış Didem Hanım.
Şerafettin evli mi?
Evli.
Evliydi.
Adam karısını döve döve kollu kanadını kırmış da atmış evinden dışarı.
Bir dakika. Bir dakika, sizin yeğeniniz öldükten sonra
Evet, ta bu geçenlerde oluyor.
Evet.
Hindi köyü aldığı adam da evli. O adamın da o adam.
şu anda da evli bir erkekle mi beraber gelin?
Tabii evli bir erkekle o adam ev açtı ona.
Aa, çok ağır bir iddia ama yazalım. Bunların hepsine Şükrancığım yanıt versene. Hakkında bayağı ağır iddialar var. Evli bir insanla şu an ilişkin olduğunu söylüyorlar. Şerafettin, Ümit, şu anda da evli bir erkek.
Tabii.
Bir de Coşar var.
Tabii. Tercan abim var. Tercan abimin bağlanmasını istiyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun Nermin Hanımcığım? Ayağa niye kalktın?
Ben ne diyeceğim bak.
Ha.
Şükran Hanım bak kaçtı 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 gitti bunların eniştelerini.
Evet.
Kaçtı kaçtı gitti. Niye aramadılar birini? Birini aramadılar. Ama benim oğlanı öldürünce aramaya çıktılar. Niye aradılar benim oğlanı? Kaçan gitti, kaçan gitti. Niye bir şey etmediler ya? Niye bir aramadılar tabii kaçanları? Benim oğlanı öldürdü anladılar. Buraya karşı.
Tamam. Utanmıyorsun karşıma.
Kardeşlerin eli de katil.
Çık karşıma çık.
Söyle ablana benim eşimi aramasın, bana da bir çamur atacaksınız. Ama benim eşim inanmaz.
Niye kaçan gitti de birine biri bakamadılar ya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak Fatmacığım, tabii biraz lehçe var Nermin Hanım'da. Yöre ağzıyla konuşuyor. Ben anlamakta biraz zorlandım. Demin ablan az önce ne dedi bana söyler misin?
Şey, iki tane enişteleri bunların kaçtı kaçtı gitti.
İki eniştesi kim?
Kız kardeşlerinin kocaları.
Kız kardeşler kocaları.
Ha, kız kardeşlerinin kaç kız kardeşler bunlar?
Bunlar altı kız kardeş.
6 kız kardeşinin 2 tane kocası kaçtı gitti.
Evet.
Kaçtı gitti.
Ha.
Bıraktı bıraktı gittiler bunlar.
Tamam.
Onları hiç aramadılar.
Ha.
Bunu öldürdüler üstümüze kalır diye korkularından aradılar Didem Hanım.
Ha, onu söylüyor. Ha.
Tabii.
Tabii. Bir oğlanın biri diyor ki o bana malını sattırdınız, yuvasını bozdunuz diyor.
Şimdi gelinin Şükran'la